Tamam.
Şöyle başlayalım.
Tamam.
Kaskattan başlayalım isterseniz.
Öyle tamam, öyle
Kaskat
Tamam, buyurun.
yapalım.
arıtma deposu.
Siz
Her tamirde iki boru birden
Zaten başkanım patlatmalarının nedeni hem de e, tam
yazı yazarsak. Bilmiyorum. Önce bir onlarla konuşalım mı?
Yok, tutanağa gerek yok, biz yapalım dedi şey. D S ile ben görüştüm.
Yo, onu tamir bir hendek açıp aslında o borunun deplase edilmesi lazım.
on yıl önce.
kapaklarımız oldu. Metal.
Tamam.
Buradan e, ilerleyen su ileride vanalarımız var. Şu e, arkaya giren bir boru var orada.
Suyu.
Geri yıkama pompalarıyla.
E, bu tesisi yıkamak için. O deponun yarısını zaten hep bu geri yıkamalar için kullanacağız. O geri gelen su, yıkamak için gelen su. Tam içeride de
Buradan
İsterseniz şuradan
boruları.
devam edelim.
girelim.
Tamam.
Basamaklardan çıkalım.
Var.
Bunlar hepsi sistem üzerinden
On kesinlikle.
SCADA
Aynen.
ayarlanacak değil mi?
sisteminde
Bakın.
SCADA sistemi.
gözükecek.
Bu kendisini kendisi ayarlayacak. Gelen şiddete göre yavaşlaması gerektiğinde kendisi ayarlayacak.
Olur. O durumlarda suyu tamamen kesmeyi engellemek. Devamlı kardeşim. Burada hızlı karıştırıcı var. Suyu ilk e, karıştıracak bütün e, önce pislikleri önce bir çökertmek. Buradan tekrardan gelirsek burada da yavaş karıştırıcı sistem var. E, yine yukarıdan da göreceğiz. E, yukarıdan yine.
O kum kirlendiği zaman suyu aşağıdan bu fıskiyelerle basıp e, kumu, evet, kumu yıkayacağız. Kumun içindeki pislikler en yüzeye çıkacağı için şu kanalla onları toplayıp biz suyu akıtacağız.